Hani bir terzi elbise dikerken o yapacağı kişinin boyuna göre yapar değil mi onu? Suret bir elbise değil midir? Vücut, vücudu oluşturan o suret, yani vücudun üstüne giydiriliyor değil mi? Suret bir elbise değil midir bir nevi? O suret ona veriliyor. Bir terzilik misaliyle ne yapar onu? Kimin sureti ise onun kabiliyetine göre verecektir. Evet, bazen küçük olur. Mesela çocuğa elbise dikiyor. Şimdi ya o küçücük elbise bu, yani küçük bir bez parçası. Bunda sanat ne ola denmez. O elbise, yani onun veyahut da o elbisenin küçüklüğü, öbür tarafta büyük bir adamın, uzun boylu bir adamın elbisesi var. Yani terzi eğer küçük çocuğa bu küçük olmaz diye büyük elbise dikerse bu hüsnü sanat olur mu? Demek elbisenin boyunda olan küçüklük sanattaki küçüklük değil. Belki o sanat, hüsnü sanat onu gerektirir. Neye göre bu biçilecek değil mi? Yani onda gördüğün kusur sanata ait değil. Kusur modele aittir. O elbiseyi giydirilecek olan kimseye ait. Yani kusur dediğin ne? Hani kısa olmak, küçük olmak, büyük olmaya göre kusursa sanatın kusuru değildir bu. Modelin kabiliyeti bu, bu kadar gerektiriyor. Hüsnü sanat neyi gerektirir? Ona göre yapacaksın. Ona göre o elbiseyi dikeceksin. Sonra o kimse onu nerede kullanacak? Bu da önemli değil mi? Boyuyla beraber bir de nerede kullanacak bunu? Yani diktiği elbise bir takım elbise mi? Böyle güzel özel şeylerde giyinecek. Yoksa iş yaparken mi kullanacak? Yoksa yatarken mi giyecek? Değil mi? Hangi iş için kullanacak? Ona göre de bir şekil alır. Yatmak için diktiği şeyde, elbisede onunla yatacak ama takım elbise dikiyor. Pijama yerine takım elbise dikiyor. Hüsnü sanat denir mi ona? Onların farklılığı her biri makamın iktizasına göre değil mi? O makam neyi gerektiriyorsa ona göre ifade ediyor. Bir nevi sanattaki belagat. Yani sözdeki belagat nasıl makamın iktizasına göre kelamı sevk etmektir? Sanattaki belagat işte hikmet üzere kuruldu. Ondaki belagat de makamın iktizasına göre. Nerede kullanacak bu? Ona uygun olacak. Onun bütün hacetlerine uygun. Kullandığı yerle beraber bir de onu rahat kullanacak. Eğer onu verdiği kimse onu güzelce istimal ediyor, rahatça kullanıyorsa, ne kadar rahat içinde ediyorsa o kadar hüsnü sanattır. Doğru mu? Bir de hüsnü sanatın ölçüsü bütün bunlara riayet eder, ederek yaparken bakıyorsun hiç üstünde o kadar fazla da uğraşmıyor o terzi. O kadar böyle pratik, böyle patır patır yapıyor ki. Hani iş basit değil. Basit olsa dersin iş basittir, bu da onu hızlı hızlı yaptı. Ama öyle değil. Hiç zorlanmıyor. Küçüğüne de büyüğüne de hiçbirine de zorlanmıyor. Çok rahat bir surette ve de yapılabilecek yolların içinde o, onu o, o neticeye ulaştıracak yollar içindeki en kısa yol. İsrafsız, lüzumsuz abes bir şey yapmıyor. Bu parça da buradan fazlaymış demiyor. Öyle kesip biçerek değil, düzelterek değil. Yani öyle bir sanat yani terzilikte bile yoktur ya.
Yani terzi bile sana kumaşı getirirken der bura biraz yırtar bir daha yapar, yırtar bir daha yapar. Uzaltır, kısaltır. Öyle değil mi? <laughs> Alemde eşya yaratılırken öyle deneme yapılabiliyor mu? Değil mi? Direkt. Allah'ın burada hikmeti, ilmi mahareti, kudretinin nihayetsizliği, inayeti, her bir şeyin yanında hazır ve nazir olması, değil mi? Bunlar hep bak buradan anlaşılıyor. Kudretine küçüğün büyüğün olmadığı. Bunlar ise ancak bir vacibül vücutta olur. Zamandan, mekandan, bütün kayıtlardan mukaddes bir vücut olacak ki olabilsin. Hiçbir şey onu kayıtlamıyor çünkü.